Ne geliyor Hakan Bey?
Vallahi
Denize düşmezsek.
tam şeyini e, palamut olabilir belki. Vatos değildir umarım.
Dur. Hayatım bir atma.
Evet.
Şu balığı bir tutalım.
Gel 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 gel. Nazlanma. Sakın korkma. Çok direniyor.
İnşallah, inşallah lüfer yakalamışızdır.
Lütfen gel. Palamut olabilir. Hadi, hadi gel güzelim. Eğer bu kadar mücadeleye Vatos gelirse.
Vatoz olur yani. İnsanlık hali. Evet, mücadelemiz sürüyor arkadaşlar. Kıvanç diyor. Evet arkadaşlar. Otomobil lastiği tuttuk.
Ah, Vatos.
Ha, evet görüyorum bak.
Hani vatoz?
Umarım kalkandır. Dur dur kalkan kalkan.
Aa,
Yemin ederim kalkan geliyor.
evet.
Allah'ım ya, hayatımda yakaladığım en büyük kalkan. <laughs> İbrahim. <laughs> İbrahim çek şunu gözünü seveyim ya.
Abi ben onu alayım. Dur aşkım şunu tut. Ben onu almam lazım.
<laughs> Dur. Dur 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 sakın kopartmayalım bunu.
Tamam.
Oh süper ya. Gel buraya gel güzelim gel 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 gel. İşte bu çok değerli Nilgün.
<laughs>
<laughs> İbrahim şunu tutsana. Oltayı tut sen, ben şeyinden alacağım dur.
Hadi abi, hadi abi.
Ah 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 harika.
Hadi abi, hadi abi.
Dur sakın. Ah be işte budur be işte budur.
Allah'ım ya. <laughs>
Şuna bakar mısın bak bak. <laughs> Süper ya. <laughs> Harikasın bebeğim ya. Çok güzel bir balık yakaladık harika. <laughs>
Hayatım şu anda on beş bin lira yakaladık.
Aynen. <laughs> Muhteşem oldu ya.